Herkese merhaba. Ee, Spin'de lider misinadan bahsettik. Ama L R F'de lider misinadan bahsetmedik. Çünkü e, L R F avlarında e, lider misinada e, yorumlayacağınız çok fazla şey var. Ya çok değişik çok koşullarda, çünkü farklı kalınlıklar kullanabilirsiniz. Çok farklı koşullarda farklı tercihler yapabilirsiniz. Ee, bunu anlatmaya çalışacağım size. Umarım başarılı ol- olabilirim. Bir kere bizim bizim Karadeniz'i ele alırsak veya Marmara'yı ele alırsak veya genel bir Türkiye'yi ele alırsak, şimdi e, L R F taş balıkları genelde genelde zannediyorum L R F avı yapanların yüzde yetmişi taşlıklarda balığı avlıyorlar, arıyorlar. Şimdi o yüzden L R F'de lider misina yine spinde olduğu gibi önemli. Çünkü şimdi balık nerede olur? Balık çorak bir yerde olmaz, kumlukta olmaz. Balık hani bir yerde yemlenecek, yiyecek arayacak veya bir yerde yuvası var. O yuvayı yuvası etrafında olacak veya yuvası etrafında avlanacak vesaire vesaire. O yüzden hani çoraklıktan daha çok taşlık alanlarda L R F'cilerin hedef balıkları bence bana göre. Her tür için demiyorum ama genelde budur. Ya bugün zargan bile avlayacak olsan zargan da yemin olduğu yerdedir yani. Ona bakarsan ya otomatikman zargan nerede? Bazen liman işlerinde olur. Niye liman işlerinde olur? Gırgırlar hamsi getirir. Sonu e, zargan da onun peşine gelir. E, yani yem balık neredeyse aslında taş balıkları da oradadır. Veya ganzilis, karides neredeyse taş balıkları da oradadır. O yüzden resif neredeyse verimli avı da orada yaparsın. O yüzden L R F'de biz ne yapıyoruz? E, genelde taşlıklarda avlanıyoruz. İşte burada lider misinanın önemi ortaya çıkıyor. O yüzden burada L R F'de evet yine lider misina kesinlikle kullanmamız lazım. Neden? Lider misina yüzde yüz florokarbondan oluşur. Olması gerekir. Çünkü e, taşa sürtünmede yüzde yüz florokarbon misinalar az zarar görür. O yüzden e, lider misina yüzde yüz florokarbondan olması lazım. E, anlatabildim mi? Ve lider L R F'deki amaç ne? L R F'nin esprisi ne? Çok ince takımlarla çok daha avcı olmak.
Yani o şekle hazır getirmek. Çok ufak yemlerle her şeyi tutabilmek, tüm balıkları avlayabilmek. Sen bugün e, bir maket balıkla ne kadar işte şey yapabilirsin ki? on santimlik, dokuz santimlik, on iki santimlik balıklarla ne kadar ıspara avlayabilirsin ki? Ne kadar eşkine avlayabilirsin ki? Yani belli bir şart olması lazım ki avlayasın. <clears throat> Ama çok ince takımlarla, çok ince takımlar çok daha avcı oluyor. Ona göre yemler kullanıyorsun. İşte burada incelik, zariflik öne çıkıyor. Lider misina yüzde yüz florokarbon olduğu için görünmez bir misina. Takımın, takımını çok avcı hale getiriyor. Ne dedik? Bir, dayanıklılık için lider misina. İki, takımı çok daha avcı hale getirmek için lider misina. Bir kere bu. Lider misina hangi kalınlıklarda olması gerekir? Şimdi hangi kalınlıklarda olması gerekir sorusunun cevabı abi sende, bende değil. Niye sende biliyor musun? Hedef balığa göre lider misina kalınlığı değişir. Sen bugün istavrit tutacaksın. Ya istavrit için sıfır yirmi lider misina bağlamaya gerek var mı? Hayır. Çok ince misina kullan. Takımı avcı hale getireceksin. Çok ince. O yemeğe doğal düşüş vereceksin. Yemin suda e, doğal düşüş yapacak. Anlatabildim mi? Görünmezlik olacak da o yüzden istavritte yani e, çok kalın misina kullanmana gerek yok. Çok ince kullan. Yani hangi misina kalınlığını kullanmam gerekiyor? Orayı sen yorumlayacaksın. Ben değil. Ben abi taş balığı, eşkina arıyorum. E, istavritteki kullandığın kalınlığı eşkinada kullanabilir misin? Hayır. Niye? Bu eşkina. Eşkina bir kiloluk eşkina da var. yedi yüz gramlık da var ama iki buçuk kiloluk da var. üç kiloluk eşkinalar da var. Ya bunları ben tuttuğum için biliyorum. Anlatabildim mi? Burada o kalınlığı yine sen yorumlayacaksın. Hangi kalınlığı tercih etmem gerekiyor? Abi işte bizim Türkiye'de genelde nedir? Kıyıdan, kayalardan, kıyıdan atçek yapılır. Değil mi? Ben kumsalda avlanıyorum abi. Kumsaldan avlanıyorum. Taşlık yok, sürtünme yok, bir şey yok. Lider misina kalınlığı ne olmalı? Bunu sen yorumla. Anlatabildim mi size? Yani durum mu? Aslında biraz yoruma açık. Yani bunu sen, ben kanoyla avlanıyorum abi. Ben kanoyla avlanıyorum abi. Kanoyla avlandığım zaman veya botla avlandığım zaman abi zaten balığı Yormama gerek yok abi. Balık vuruyor zaten. Biraz tutuyorum. O kendi kendine yoruluyor abi zaten. Çok kalın da misina kullanmama gerek yok abi. Anlatabiliyor muyum? O kalama alsın, ben sarayım onu, kalama alsın. Biraz zaman geçsin, zaten otomatik yorulacak. Sen burada çok kalın bir takım kullanmana gerek yok ki. Yani bu durumları, şartları güzel kardeşim sen yorumlayıp şartları sen organize edeceksin. Olsun mu? Abi ben kayalardan yüksek yerlerde avlanıyorum. Lider misanın kayalardan tutup balığı çıkarma gücüne ihtiyacım var. Bak bu da bir yorum. Abi benim o çıkarma gücüne ihtiyacım yok. Ben benim kepçem var. O yüzden ben lider misanada bu kadar kalınlık tercih etmeme gerek yok. Bu yorum. Anlatabildim mi? Yani benim size burada kalınlık konusunda herhangi bir kalınlığı kullan deme, tavsiye etme lüksüm yok. Ben sana ne söylersem hata olur, yanlış olur. İşin o kısmını sen yorumlayacaksın. Sen karar vereceksin. Ben spinde şunu söylemeyi unuttum Ertuğrul Samet. Bir de su üstü avları yapıyoruz ya. Bak L R F'de de yapıyoruz bu su üstü avlarını. E, şimdi sen ip misinayı direkt klipse, klipsi de sahteye attığın zaman, attığın zaman ne oluyor? Aksiyon veriyorsun ona. O ip misina gidip e, maketin üçlü iğnelerine takılabiliyor.
Evet.
İşte bu yüzden de lider misina kullanman gerekir.
Evet.
Bugün jig attık, jerk yaptık, jerk yaptık. Ertuğrul diyeceksin, buna video çeksene abi konu işte. Bak jerk yaptık, jerk yaptık. Bak ip misina e, kancaya şey dolanıyordu.
Evet.
Orada lider bağlamadım. Çok beş dakika bir atış yapalım dedik sana.
Hı hı. Mera yokladık.
Değil mi? Merak şey yaptık. Bir yok balık var mı dedik. Ne yaptı? Jerk yaptık. İşte yani lider misina bu sebepten su üstü maketleri jerk yapacaksan sadece misina klipse bağlasan gidip kancalara sarılacak. Şey olacak. Kaşık atıyorsun. Lider misina kullan. Anlatabildim mi? Evet. Demek istediğim sonuç olarak ben bundan bir önceki videoda ve bu videoda evet lider misina kullanmamız gerekir. Aklıma gel gelen şeyleri neden kullanmamız gerekir? Hangi şartlarda kullanmamız gerekir? Kalınlıklar ne olmalı? Bunlardan size bahsettim. Bahsetmeye çalıştım. Değer verdiniz, tıkladınız, dinlediniz, beğen butonuna attınız. Abi olmadı yazdınız. Her şeye eyvallah. Ee, ama abi kanalımızı beğenin, e, takip edin. Arkadaşlar da tavsiye edin. E, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşürüz. Hoşça